Yayınlar diliyorum. Leroy Sane yavaş yavaş birazdan İstanbul Atatürk Havalimanı Genel Havacılık'tan çıkış yapacak. Şu anda da çıkış yaptı. Galatasaray'ın yeni transferi, yıldız transferi Leroy Sane Atatürk Havalimanı'nda taraftarı selamlamaya çıktı. Şu anda da yavaş yavaş mikrofon uzatacağız ama önce bir atkı takdim edildi taraftarlar tarafından. Fotoğrafta çekilecek. Sane tezahüratları, yaklaşık bine yakın taraftar Atatürk Havalimanı'nda yıldız futbolcuyu karşıladı. Atkılarla birlikte, çiçeklerle birlikte karşılandı Leroy Sane. Birazdan da açıklama yapmasını bekliyoruz, kısa bir açıklama. Şu anda bir üçlü olacak. Şu anda evet, ilk üçlü Leroy Sané'den, sözü Leroy Sané'ye bırakalım. Ve ilk üçlü geldi Leroy Sané'den. Yavaş yavaş mikrofonda uzatacağız kendisine. Ve Sezgin
Ne? Girme, oradan çeksinler. Beyler.
Yıllar, yıllar öncesinde, iki sene öncesinde burada Bayern Münih formasıyla Galatasaray'a karşı rakip oldu.
Du hast ja vor zwei Jahren mit dem F C Bayern gegen Galatasaray gespielt.
Bu atmosfer kendisi nasıl etkiledi bu, bugün bu kararı verirken onu söyleyebilir mi?
Wie hat dich damals die Atmosphäre äh, so beeinflusst, dass du heute hier bist?
Äh, ja, auf jeden Fall sehr, sehr groß. Ähm, die Atmosphäre war überragend. Ähm, ja, es war sehr, sehr laut. Deswegen freue ich mich, wieder hier zu sein. Die Atmosphäre ist hier schon überragend und deswegen kann ich nicht mehr warten, äh, auch mein erstes Spiel zu Hause zu haben vor den Fans.
Atmosfer beni çok etkilemişti. Çok çok sesli ve çok gürültülü bir ortam vardı. Tabii ki kararım çok etkili oldu. Açıkçası e, bir an önce e, Galatasaray taraftarı önünde ilk maçıma çıkmama çok sabırsızlanıyorum.
Fatih, Türkiye'ye hoş geldi. Türkiye'den kendisine başka teklif var mıydı? Tercihi neden Galatasaray oldu? Bunu öğrenebilir miyiz?
Erstmal herzlich willkommen in der Türkei. Die Frage ist, hattest du auch andere Angebote aus der Türkei und warum hast du Galatasaray ausgewählt?
Ähm, na klar, da waren einige Vereine auch mit dabei, aber ähm, das Gesamtpaket, die Atmosphäre, wie sehr mich der, der Verein auch wollte, ähm, die Fans mich wollten. Ähm, im Endeffekt, das Gesamtpaket hat mich halt einfach überzeugt zu sagen, okay, ja, ich komme hier nach Galatasaray und äh, ja, will, will einiges hier erzielen mit dem Verein.
Tabii ki birçok teklif vardı, çok ilgilenenler vardı ama Galatasaray'a bir bütün baktığınız zaman beni Galatasaray bütün olarak çok etkiledi. Hem atmosfer hem kulübün büyüklüğü, beni ne kadar çok istemeleri, bana ne kadar çok ilgi göstermeleri beni çok etkiledi. O yüzden Galatasaray'a gelmem konusunda e, çok emin bir şekilde kararını verdim.
Evet, tamamız arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Nochmal, eins, zwei, drei nochmal.
Fatih.
Evet, Leroy Sane kısa açıklamasını yaptı. Yavaş yavaş artık aracına doğru geçecek. Şunun detayını da verelim. Çok kısa bir röportajla olacak.
Ha, bu arada az önce unuttum söylemeye, e, sagst du mal bitte.
Äh, ja, ich bin dankbar dafür, dass äh, Abdullah, Okan und äh, Mister Dursi das hier alles ja, ermöglicht haben und äh, ja, ich freue mich sehr darauf, die auch bald kennenzulernen.
Ee, şunu da çok vurgulamam lazım. Ee, Sayın Başkanımız Dursun Özbek, Teknik Direktörümüz Okan Buruk, Sayın Abdullah Kavukçu'ya da çok teşekkür ediyorum. Beni buraya getirmeleri ve beni ilgilenmeleri için onlara çok teşekkür ediyorum.
Tekrar hoş geldin. Fatih.
Leroy Sane açıklamalarda bulundu. Artık yavaş yavaş aracına geçecek. Tabii şunun altını çizelim. Ee, bine yakın taraftar var. Aynı zamanda bir basın ordusu da bulunuyor. O yüzden mikrofon uzatabilmek, Leroy Sané'ye görüş açısı açabilmek kolay değil. Şu anda da taraftarların yanına gidiyor Leroy Sane. İlk üçlü az önce çektirmişti ve şimdi kameralara da poz verecek yavaş yavaş. İkinci üçlüsünü yapacak taraftara karşı. Ama inanılmaz bir basın ordusu var şu anda. Gerçekten kolay değil yanına gidebilmek. Yine aynı şekilde Sané'nin de taraftarın yanına gitmesi kolay değil. Bu kalabalıkta an be an görüntüleri sizlere yansıtıyoruz. Şu anda kalabalıktan dolayı Leroy Sane üçlü çektirmekten vazgeçti. Artık yavaş yavaş aracına doğru gidiyor ve yarın sağlık kontrollerinden geçecek. Bunun altını çizelim. Sağlık kontrollerinin ardından resmi sözleşmeyi imzalaması bekleniyor. üç yıllık bir kontrat var. Bu üç yıllık kontratta yine aynı şekilde yıllık dokuz milyon avroluk bir garanti ücretin yanı sıra bir imza parası da olacak. üç taksitle ödenecek bir imza parası mevcut. üç milyon avroda üç milyon yıllık toplamda on iki milyon avroyu bulan bir maliyeti var Alman futbolcunun ve şu anda aracına bindi. Yavaş yavaş artık kalacağı otele doğru gidiyor Alman futbolcu ve şu anda da görüntüleri an be an sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Gerçekten çok kalabalık bir ortam var. Kameraman arkadaşım Burak Meral görüntüleri an be an yansıtmaya çalışıyor ama e, hem taraftar yoğunluğu, hem polis yoğunluğu, hem de basın yoğunluğu gerçekten kolay değil. Buradan görüntü aktarmak, yayın yapmak aslında Atatürk Havalimanı'nda birçok yıldız için bu geçerli.
Daha önce de Alvaro Morata burada karşılanmıştı devre arası transfer döneminde. Yine aynı ilgi, aynı yoğunluk geçerliydi. Bunun altını çizelim. Yine en azından benim de burada karşıladığım transferlerden biri olan Torreira Mertens karşılaması da aynı yoğunluktaydı. Klasikleşen bir Atatürk Havalimanı karşılaması. Leroy Sane de şu an aracına bindi ama hareket halinde değil. Onun altını çizelim, yakınına gitmek de kolay değil. Yarın tekrar hatırlatalım, futbolcu sağlık kontrollerine girecek. Bu kontrollerin ardından bu kontrollerin ardından sözleşmeye imza atacak. Şu anda da yavaş yavaş kamp yapacağı otele doğru, kalacağı otele doğru gidiyor. Leroy Sane yarın artık yine son gelişmeleri aktaracağız. Biz sözü tekrar Atatürk Havalimanı'ndan stüdyoya bırakalım.
Teşekkür ediyorum.